Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte iki şiş çok gösterişli, aynı zamanda kolay bir model anlatımını paylaşacağım. Bunun için ben öncelikle kısa bir lastik yaptım. Bir ters bir düz şeklinde arkadaşlar. Şimdi bu sıradan itibaren modelimizi kurmaya başlayacağız. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Siz kuracağınız e, yapacağınız işleme göre ona göre ilmek atarsınız ve beş ve beş katlarından oluştuğu için ona göre ilmek atın. Kenarlarda da birer tane fazladan ilmek var arkadaşlar. Şimdi hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane düz işledim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, iki ters, bir tane düz işlemeden aldım şişime. Tekrar bir, iki ters. Şimdi beş tane yine düz. dört ve beş. Şimdi yine iki tane ters arkadaşlar. bir, iki ters. Bir tane ilmeğimizi, ipimiz bakın arkada, işlemeden alıyorum. Tekrar ipi öne alıp iki tane ters. Evet, şimdi yine beş tane düz yapıyorum arkadaşlar. Ve bu da kenar ilmeği. Modelimizin ilk sırasını yaptık. Şimdi arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters işleyeceğiz. Evet, arka yüzdeki sıramızı da bitirdik. Tekrar arkadaşlar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi işlemeden aldık. Bu sağ tarafa yatık olmasını istediğim için ilmeklerimi şu şekilde Şişi takıyorum ve ikisini bir işliyorum. Bakın bu tarafa doğru yatış oldu. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Şişime doluyorum. Bir tane düz işledim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane artırma yaptım. Yani şişime bir tane doladım. Burada da ikisini birlikte işliyorum. Bu da bu tarafa yatık oldu arkadaşlar. Şimdi yine bir, iki ters, bir tane işlemeden alıyoruz. Tekrar bir, iki ters. Şimdi burada ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. İkisini birlikte işliyoruz. Arttırdık. Bir tane düz işledik. Bir tane daha arttırdık. Şişimize doladık. Ve ikisini birlikte işledik. Bu ikinci modelimiz. Bir model burada kuruldu. Bir model burada. Bir, iki ters, bir tane işlemeden bir, iki ters. Tekrar model kuracağız burada. Yine bu ilmeğimi yer değiştiriyorum ve ikisini birlikte işliyorum. Bakın bu tarafa doğru yatıyor. O yüzden ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Şişimizin başını doladık. Bir tane düz işledik. Tekrar doladık ve bu ikisini de birlikte işledik. Bir tane de kenar ilmeğimiz var. Onu da işledik. Modelimizi bu sırada kurduk. Arka yüzden tekrar arkadaşlar dümdüz bütün ilmekleri ters işliyoruz. Bu sırayı tamamlayalım, gelelim arkadaşlar. Modelimizin yine ön yüzündeyiz. Şimdi tekrar model kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört, beş düz işledik. bir, iki ters örmeden alıyorum. iki ters, bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir, iki ters, bir tanesini örmeden şişime alıyorum. bir, iki ters, bir, iki, üç, dört, beş düz ve bir kenar ilmeğim arkadaşlar. Şimdi arka sırayı yine bütün ilmekleri ters şekilde işleyelim. Evet, tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Örmeden kenar ilmeğimizi aldık. Şimdi arkadaşlar tekrar ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz.
Evet, şişimi taktım. İkisini birlikte işledim. Bir kere şişimi doladım. Bir düzümü işledim. Tekrar doladım ve ikisini birlikte ördüm. Bakın şöyle bir model oluşacak arkadaşlar. Şimdi bir iki ters işledim. Örmeden şişimi sıradaki ilmeğimi aldım ve yine iki ters işledim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar modele devam ediyorum ve ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İkisini birlikte işledik. Şişimizi doladık. Bir işledik. Şişimize doladık. İkisini birlikte işledik. Şimdi bir, iki ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir ve iki ters. Şimdi yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. İkisini birlikte işledik. Bir doladık, bir işledik, bir doladık ve ikisini birlikte işledik. Bu da kenar ilmeğim arkadaşlar. Şimdi arkadan tekrar bir sıra düz işleyelim. Ön yüzde buluşalım arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yanın, yan tarafındaki hemen zil tuşunu aktif hale getirirseniz de bundan sonraki paylaşacağım videolardan ilk öncelikle sizin haberiniz olur. Ve ilk siz görürsünüz arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli benim için. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Modelimiz oluştu. Ben biraz ilerlettim size anlatmak, göstermek adına. Modelimiz çok kolay. İki sıradan oluşuyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle uzaktan da göstereyim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli günler dilerim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.